Gel evin içine çekilelim gelin.
Yeter lan bir tüm şey. Gülümseyin. 3, 2, 1.
Eyvallah.
Tamam. Çok iyi değil mi şimdi?
Ulan ya şimdi şeyden olacağız.
Bodrum kat nerede? Bodrum kat nerede?
Götten girecek hayalet. Ben dedim oğlum siz fotoğraf çekiliyorsunuz. İyice sapıttınız dedim. Hepimizden büyük bir şey olacak.
Ne alaka fotoğrafla ya?
Ya cidden ya ben de
Evet kardeşim. Hayır. Bak mizahına dedim ki bak fotoğraf çekildiniz. Sapıttınız.
Tamam anladım.
Kesin bir olay yaşayacağız. Hepimiz gebereceğiz, öleceğiz dedim. Ona atıfta bulundum. Biz canlı yayın dışında oynadık bayağı.
Baya.
Şu evi bayağı çokça oynadık.
Arkut lütfen burnundan çek.
Şimdi
Yok.
kalan iki ev falan açtık işte oynadık bayağı. Ondan sonra diğer ikinci evimiz 42 Edgefield Road denen bir eve gireceğiz.
Topu çıkarma lan. Lan Erkut siyahi. Erkut karakteri değişti.
Böyle.
Hayır.
Ondan sonra zorluk derecesini orta yapıyorum.
Niye? Karısın. Normal yap bence.
Orta yapsın ya.
Zaten normal ya.
Evet, tamam. Top alınmıyor lan.
Eşyalarınızı alalım. Eşyalarımızı alalım. Eksik varsa. Çekeceğiz.
Oradan çıksana. Oğlum.
Hayalet.
Ha.
Ondan sonra EMF okuyucu ile doğaüstü olayı kanıtını bulacağız. Üçüncü hayaletin mumu söndürmesini sağlayacağız.
Tamam.
Üçü çok basit görevler. Herhalde öleceğiz gibi geliyor ama.
Evet ben kamerayı aldım. Ben kamerayı aldım.
Tamam o zaman.
Fosforlu ışık aldım ve şey aldım.
Ben de EMF cihazını aldım. Ondan sonra şu dedektörü aldım. Flash yok.
Mu al.
Arkadaşlar flash yok.
Flash'ımız kalmadı.
Biz 4 tane almadık mı?
4 tane al.
Bende var flash.
Tamam 4 tane aldık. Bir tanesi nerede? Ha düşmüş mü?
Nerede?
Yo. UV ışığı bu.
Yerde lan
Düşmüş.
Yo bak burada.
yerde.
Tamam.
Abi körsünüz ya.
Şimdi bir
Sonman yere aç.
Beni sen niye yayın açık lan?
bakayım. UV var.
Boş.
Bir de eşyanız var mı?
Arkut! Arkut!
Ha.
Mum ve çakmak al. Gel burada.
Neredesin?
Bak şunları al. Şunları al. Şu ikisi. E'ye bas.
Mum ulaş atma.
Tamam.
Ben şey aldım.
Daha fazla eşya alamaz.
Fener, haçı aldım. Bir de Sinan.
Tamam. O zaman
Gel bir cigara yak.
Başka ne aldın?
ufaktan
Hadi şu animasyona bak.
başlayalım.
Yakma kardeşim.
Ufaktan başlayalım.
Haydi bismillah.
Haydi bakalım.
Evet.
Evet. Eve bak eve.
Güvenlik kamerası nerede? What the fuck?
Şurada. Bir bak burada.
Bu ne? Bu ne?
Orada. Ne?
Ne ne?
Tavuk uçuyor bende.
Oha tavuk uçuyor.
No, tavuk uçuyor.
Daha başlamadan.
Oha, daha başlamadan.
Nerede lan?
Çık.
Anahtarı kim aldı?
Evet.
Başlayalım.
What the
Ev
Bismillah.
fuck?
yüklenmedi lan.
Evet.
Haydi.
Şimdi odanın ışığını açalım bir.
Ayda.
Aa doğru.
Ne oldu?
Dur.
Elektrikler mi yok?
Arabaya bakayım bir. Odanın elektrik panosu nerede?
Ha.
Buraya mı bak?
Deniz yeşil. Sen orada yeşil renk kim lan bizden? Ha Deniz sen misin?
Ben
O odada kal, odada kal.
Ha, burada mı kalayım?
Aynen.
Gözü görüyor mu beni?
Aynen görüyorum. Bak orada da elektrik panosu.
Görmüyor.
Dur dur geliyorum.
Heh, düz git düz git.
Ha burada.
Ha, orada.
Ha.
Nereden görüyorsunuz lan?
Aga kamera
ne oluyor lan?
Gözüküyor kanka hemen.
arabada gördük. Buldum.
Neredeymiş?
Bu herhalde yere atıp bak.
Lazım. Bana yapalım.
Çık Erkut mumu al. Mum at buraya. Gel.
Aga ben diğer UV ışını alıp geliyorum.
Buraya.
Erkut gelsene. Ha bu musun sen?
Ne? Hangisin sen?
Ha, ben buyum. Aga G'ye bas.
Fırlatıyorum diyor. Fırlatmasının
Tam bakacak işte mantık.
Yanıyor mu?
ya yanıyor herhalde.
Ha yanıyor.
Animasyon yok ama.
Tam düşür düşür. Yok lan bu ışık. Ha yanıyor yanıyor tamam.
Evi, oğlum ev bayağı büyük. Çok iyi lan.
Değil mi?
Ama çok korkunç böyle.
O zaman ben bu dedektörü de buraya kuruyorum. Nereye kursam?
Aga oraya ne?
Ne?
Kur ben.
C. C. C.
C.
Pentagram mı?
Heh.
Bakın niye ışık yapıyoruz kanka?
Aga belli olsun.
Arkadaşlar burada pentagram var bu arada.
Pentagram ne?
Pentagram çiz rhyme.
Yukarı koyalım onu.
Ben kimi takip ediyorum lan? Testere var lan.
Beni.
Hayalet bu evde bu arada.
O testere var lan.
Bak.
Ya da sanatı hayalet evinde.
Bunu.
Aa Q'la eşyayı değiştirebiliyoruz istediğimiz gibi.
Ha bak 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 bak.
Işık söndü kendi kendine.
Açılıyor.
<coughs> Heh.
Hı, geldi.
Bak iş.
<clears throat> O araba. Bilmiyorum.
Bütün ışıkları açmıyoruz Erkut, yoksa şalterleri attırabiliyoruz.
Sana bütün ışıkları açacağım.
Aa bak burada ananı. Oğlum çok
Ne oldu?
Ne oldu?
baksana bak evin içini görüyorum. Teknoloji çok gelişti.
Deniz, Deniz arkamdan gelin. Aynen tamam sensin.
Bak.
Lan niye kambur yürüyorsun? Çok komik ya.
Eve teknoloji getirdim oğlum.
Aa şurada şey yok mu lan? Atakan Atakan gel bir.
Geliyorum geliyorum dur. Ne oldu?
Gel yakacak.
Aa yok yansımaymış. Bir şey gözüküyor gibi geldi bilgisayarda.
Ha, yok. Yansıma.
Ya bunu yapınca ne oluyor beyaz ışık?
İş flash yakıyor flashlar.
Ne?
Işıklar gidince.
Evet.
Işıkları kapatsanıza.
Aynen hadi gelin oğlum gelin.
Bu odanın.
Ben buradayım. Siz bana bakın fotoğrafımı çekin oradan.
Aa,
Bakın arkanı dönsen mi? Nereye gidiyorsun?
He. Çek fotoğrafımı.
Çektim.
fotoğrafı niye çekiyoruz?
Ya Steam'den bakacağım merak ettim. Güzel çıktı.
Çektim. Bir de
Ya çıktım ne ya?
Ya,
Atakan şimdi birisi tutup götürüyormuş, çok komik olmaz mı?
<laughs>
Olur.
Niye?
Lan!
Ne oldu?
Kendi kendine banyo açıldı.
Aa evet bu banyo.
Hazır.
Bir duş alalım. Aha kapandı. Kaç.
Bak.
Kaç.
Ah geldi geldi geldi. Burada burada.
Allah.
Ah tuttu, birisi tuttu.
Tutuyorum, haç tutuyorum, haç tutuyorum.
Birisi tuttu. Git ah, gitti gitti.
Nerede lan?
Haç tuttum, haç tuttum.
Fotoğraf çek.
Fotoğrafını çekemedim, fotoğrafını çekemedim. Göremedim ki, aç tuttu direkt.
Kanka gölgeydi bizim gibi. Bizim gölgemiz var ya öyleydi.
Aa, Arda Hacı hemen. Ah burada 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 burada. Tutmaya devam et. Ayakkabı düşmüş. Burada burada burada.
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum.
Oğlum kamera bile titremiyor.
Enes fotoğrafı çek. Bir yerden çek.
Aga bu sayılmıyor, sayılmıyor. Direkt hayalet olması lazım.
Nasıl?
O zaman hacı bıraktım.
Ah burada ayakkabı da var oğlum. Yok gitti.
Nerede?
Kadınmış hayaletimiz.
Gören oldu mu?
Ben gördüm.
Ah burada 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 burada. Kapıda kapıda kapıda. Kapıda. Tut tut tut.
Allah. Aa benim önümde.
Beni tuttu beni.
Ne oldu?
Beni tuttu götürdü ya.
Atakan abi.
Oğlum biz niye bir şey görmedik? Ananı
Lan öldü.
Lan Atakan. Kafası yok oldu Atakan'ın.
Of. Adam.
Şimdi 3 kişi devam ediyoruz değil mi?
Beni bu odaya götürmüş ya.
Kanka biz 3 kişi devam ediyoruz.
Evet.
Evet.
Aa kötü oldu.
Aha.
Bakayım sizler için.
Aha geliyor. Atakan öldüğünde bir şey oldu mu kanka?
Aa.
Aa geliyor burada.
Aha.
Geliyor Deniz çek, Deniz çek. Deniz çek.
Çekmiyor.
Beni takip ediyor lan.
Çektim.
Yok.
Koşun.
Güzel.
Aa beni aldı ya.
Aa Arda'yı aldım.
Oğlum haç tuttum beni nasıl aldı?
Ya niye kapı açılmıyor?
Ne bileyim.
Evet hayalet tuttu.
Koş Erkut koş.
Aa kör oldum.
Evet.
3 görev birden.
Atakan neredesin kanka?
Aga hayal arabanın içindeyim.
3 görevi birden tamamladık.